dört Şubat DünyaKanserGünü sebebiyle farkındalık yaratmak için birkaç bilgi paylaşmak istedik. Dünya Sağlık Örgütü kansere bağlı ölümlerin yüzde kırkının önlenebileceğini düşünmektedir. Peki bu kanserleri nasıl önleyebiliriz? Kanser nedeni olan etkenleri ortadan kaldırarak bunu başarabiliriz. Peki bunlar nelerdir? Başlıca birinci sırada sigara geliyor. Kanserden ölümleri engellemek için ve kansere yakalanmayı önlemek için öncelikle sigarayı bırakmamız gerekiyor. İkinci sırada ise yaşam standardımızı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü sebze ve meyvelerden az tüketilmesi ve aşırı tuzlu beslenme kanserin başlıca nedenlerinden biridir. Üçüncü olarak da alkol de başlıca karaciğer kanseri olmak üzere baş boyun kanseri ve mide kanseri, yemek borusu kanseri gibi kanserlere de sebebiyet vermektedir. O yüzden kansere bağlı ölümleri önlemek için kanseri biz erken safhada yakalamamız gerekiyor. O yüzden erken safhada yakalayabilmemiz için tarama testleri yaptırmamız gerekiyor. Herkese kansersiz ve sağlıklı bir yaşam diliyorum.